Kaşıntı dediğiniz his aslında sinir sistemiyle bağışıklık sisteminin birlikte oluşturduğu biyolojik bir tepkidir. Sinir uçları beyine bir sinyal gönderir. Bu sinyal kaşın anlamına gelir. Bu mekanizmanın düzgün çalışması için hem bağışıklık sisteminin hem de sinir sisteminin düzgün çalışması gerekir. Ancak bazı durumlarda bu denge bozulur. Sinirler fazla hassaslaşır, bağışıklık sistemi sürekli uyarı üretmeye başlar. Böylece kaşıntı bir uyarı olmaktan çıkar, kronik bir şikayete dönüşür. Bazı maddeler, mesela histamin, interlökin otuz bir gibi proteinler bu mekanizmayı daha da aktif hale getirir. Bunlar alerji ya da iltihap durumlarında sıkça ortaya çıkarlar. Bu yüzden kaşıntının altında çoğu zaman bağışıklık temelli bir sebep vardır. Ama sorun sadece içerideki sistemle sınırlı değil. Bazen dışarıdan gelen uyarılar da hiç bitmez. Uyuz, mantar, alerjenler, gıdalar, parazitler, hatta karaciğer veya böbrek sorunları. Eğer bu tetikleyici faktör vücutta kalmaya devam ederse kaşıntı da sürer. Ve en önemli nokta bağırsak sağlığı. Bağırsak duvarı geçirgen hale geldiğinde bağışıklık sistemi sürekli tetikte kalır. Bu durum vücudun genelinde iltihaplanmaya ve sinir uçlarının uyarılmasına yol açar. Yani kaşıntı dışarıdan değil, içeriden beslenmeye başlar. Bu yüzden geçmeyen bir kaşıntınız varsa yalnızca cildinizi değil, bağışıklığınızı, bağırsak sağlığınızı ve yaşam alışkanlıklarınızı da gözden geçirmek zorundasınız. Çözüm sadece kaşımamak değil, sebebi doğru anlamaktır.